Hı, hele bir yollamasınlar, yakarız vallahi koğuşu.
Aa, siz de iyi alıştınız ha. İkide bir yakarız ederiz deyip durmayın.
Avludaki maytap faslını kaçırdı ya, ona yanıyor.
Sanki bir iş oldu. Ahmet Bey, Ahmet Bey. Ne ses var ne seda.
Olsun. Rengimizi belli ettik. Gerçi seninkini bilmem ama.
Ne varmış rengimde?
Aman ağzımızın tadı kaçmasın. Hadi afiyet olsun.
Ha, ağzımızın tadı demişken. Ya Fatma Hanım sen bize bir reçel yapsana.
Yapayım. Hatta mevsimi geldiğinde kızılcık bulsak da keşke kızılcık reçeli yapsak.
Ben hiç sevmem kızılcık.
Niye? Çok şifalı bitkidir. Sana da iyi gelir.
Bana hiçbir şey iyi gelmez.
Tabii. Hastalığını bile bizden gizlersen sana hiçbir şey iyi gelmez.
Ben senin gibi değilim ki.
Sen bana kurban ol be. İçi dışı bir olmak meziyettir meziyet.
Ah Kutsiye abla ah. Anneciğim derdi ki kan kusup kızılcık şerbeti içtim demeyesin sakın. Sonra içini kurutur kanser olursun. Bak sen derdini demeye demeye öyle oldu.
Benim için bu işin dermanı kalmadı artık.
Dün akşam ne konuştuk Kutsiye?
Ne konuştunuz?
Ay Özge. Amma kıskandın ha.
Ve sen de bir kıskançlıktır tutturdun ha.
Birini ana belledin mi? Paylaşması zordur.
Yasemin, ne demek istedin sen şimdi?
Kutsiye, hastaneye gidiyorsun.
Hakkınızı helal edin.
Ya öyle deme veda eder gibi.
Hadi Kutsiye hadi. Sen eski topraksın, sana bir şey olmayacak. Bak, can düşmanıydık, ne hale geldik.
Kutsiye sağ salim dönsün hastaneden, gene düşman olursunuz. Hadi ama.
Kız Kutsiye, sağ salim dön. Vallahi sana yemek yaptıracağım bak ha.
Tek başına yürüyemiyor. Dış kapıya kadar gelip geçireyim mi?
Tamam.
Ben de geleyim.
Bir kişi yeter. Gel. Kapat kapıyı.
Özge, ne o? Yine çatladın.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Ben sen miyim?
Bir dakika be. Bir kıskançlıktır tutturdunuz ha. Ne söyleyeceksiniz açık açık söyleyin.
İyi söyleyeyim o zaman. Aklınca benle kendini bir tutuyor. O seni anası belleyip Meryem'den kıskandıydı ya. Güya ben de şimdi Kutsiye'yi Beray'dan kıskanıyorum. Bunu diyorsun değil mi?
Hadi oradan be. Meryem Ziynet'i ana belledi mi ki onu kıskanayım? Neler söylüyordu Zinet ablaya? Herkesin gözü önünde.
Dur bakayım. Bir daha söyle. Ne yani? Şimdi Meryem geldi. Bana kötü davrandı. Senin de ağrına gitti öyle mi?
Ağrıma gitti ya. Biz senden Allah gibi korkardık. Senin başın ağrıdı mı? Soluğumuzu tutardık. Elini kaldırsan sesimiz çıkmazdı. Ama geldi Meryem. Sana sayıp dökmediğini bırakmadı. Ne sesin çıktı ne soluğun. Yakıştı mı Zinet ablaya ha?
Allah Allah. Bu nasıl iştir anlamadım. Ana kız desem değil, kuma desem değil.
Bizimki öyle bir iş Kevser. Biz canımız Zinet ablaya emanet çalıştık. Kaç defa benim yerime o dayak yedi. Herifin hırlısı hırsızı gelir. Bize bulaştı mıydı? Zinet abla hemen öne çıkardı. Anamdan öte o benim. Anladın mı şimdi? Hı?
Yasemin. Madem öyle niye ayarttın Osman'ı? Ben onun uğruna torunumu kestim. Bilmiyor muydun? Benim canımdan öteydi Osman. Can evimden vurdun beni. Niye?
Bir bilsem Zinet abla. Bir bilsem. Onu mu senden? Seni mi ondan kıskandım? Bir bilsem. Sizi ayırmak için mi onu tavladım? Bir bilsem.
Bizi ayırmak sana mı kalmıştı?
Laf Osman'a geldi mi? Gözün hiçbirimizi görmüyordu. Al. O çok sevdiğin Osman'ı ne mal olduğunu gör diye gözüne sokmak istedim. Sonra da kapıldım gittim Osman'a.
Abi ne karışık işmiş bu ya. Buna türkü yakmaya kalksan insanın kafası döner.
Sizin aklınız ermez. Boşuna laf etmeyin.
Bu yolları belki yürümem bir daha.
Yürürsün. Yürüyeceksin. İnan bana.
Al. Bu kızımın nazarlığıydı. Doğduğunda takmıştım. Ona faydası olmadı. Al Nisan'a tak. E, bahtı açık olsun.
Sen bunu sakla. Dönünce sen takarsın.
Borçsuz diye mi almadım?
Madem öyle diyorsun ver. Ama bana söz ver. Döneceksin o hastaneden. Bahar'ı da göreceksin.
Söz de olsa.
E hadi ama. Tamam geliyoruz.
Kaydet gözüm. Hepsini kaydet. Nihayet Tansel Hanım da gelebildiler. Sana söylemiyorum gözüm. Sen işine bak. Peki efendim. Oo Tansel Hanım, buyurun buyurun. Bu ne güzellik.
Sahi mi? İyi olmuş mu?
Efendim çok yakışmış. Daha da gençleşmişsiniz.
Siz biliyorsunuz bu işleri Ekrem Bey. Hemen anladınız değil mi daha genç görünmek istediğimi?
Efendim hayırdır?
Abim geliyor bugün.
Oo gözünüz aydın.
Teşekkür ederim.
Efendim odanıza çıkmadan önce size bir şey göstermek istiyorum. Lütfen bir saniye gelir misiniz? Aç gözüm Berna Hanım'ı. Aç aç. Efendim şu hale bakar mısınız? Bakın. Aç sesini gözüm aç.
Efendim bakın. Yani baş gardiyan böyle yaparsa biz bu cezaevinde asayişi nasıl sağlayabiliriz efendim? Balık baştan kokar. Bana kalırsa efendim, Berna Hanım hakkında soruşturma başlatıp hemen görevden almamız lazım. Yoksa benim itibarım ne olacak?
Yapmayın Allah aşkına Ekrem Bey. Sizin itibarınız bir Türkiye mi kalmış?
Aman efendim.
Aa, rica ederim Ekrem Bey. Takılmayın böyle şeylere. <laughs> Hadi gelin arka bahçede sizinle bir kahve içelim ha?
Efendim içelim, içelim de.
Ekrem Bey, bugün çok neşeliyim. Hiç keyfimi bozmayın. Hadi.